Bagi.
Oğlum adam yok lan içinde.
Anam cihaz çok.
Bas ona bas. Bas oraya gitme. Onda araçla adam yok. Onda adam yok lan.
Benim benim silah tutmuyor. Şansımız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vurdum vurdum. Kaldır.
Çok fena kas.
Aloni'yi kaldır. Aloni'yi kaldır.
Sisim yok ya. Sis var mı?
Var var sen kaldır.
Tamam.
Motor geldi. Motor geldi.
Araba geldi. Bagi geldi.
Oğlum bunlar bunlar bug yapmış. Hile hile.
Ya. Bir dakika.
Hile hile saklanın.
Aynen. Arka. Mezarcıya ile dayanmaz.
Ya beni de vurdular.
Hı.
Kanka bunlar hile görüyorsunuz mu?
Helal.
Görüyor musunuz? Kanka hileydiler, gördünüz mü siz? Adamlar motordan biri gidiyor, motorda kimse yok.
Aynen.
Ar Bagi'de de kimse yoktu.
O bana da vurdu.
Bagi'de de kimse yoktu.
Baki'de de kimse yok. Oha oha nasıl oluyor bu? Nasıl yapıyorlar böyle oyunla ya?